Bir adresimi bulmuş usta. Hep mi beni buluyor böyle manyaklar ya? Suat da ne yapsın kızcağız, delirdi tabii. Kim olsa delirir, haklı kadın. Ne?
Bir şey soracağım. Şey.
Ne?
Yaptım mı lan sahiden?
Allah belanı versin senin be.
Konu başka yere gidiyor beyler. Bana müsaade.
Tövbe tövbe ya Rabbi ya Resulallah.
Şş, doğru söyle bak. Şeytana falan uyduysan. <laughs>
Ya gidiyorum ben ya.
Ya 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 ya, ya yok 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 vallahi.
Gerçekten gidiyorum ben ya.
Yok tamam tamam sustum ya.
Lan oğlum Ali şahit. Karı manyak. Daha geçen gün gittik, ağzını payını verdik ama deli işte, ne yapayım anlamıyor.
Verseydin odunu.
Odun mu?
<laughs> Yani yani e, e,
Au! Oh, anladım anladım.
ya dur canım ya, ya yan ondan yanlış anladın canım.
Öf!
Ya yapmasan da yaptın diyorlar ya. O açıdan usta. Ya yani yap gitsin ustacığım ya. Ver odunu gitsin.
Of of!
Olay.